107. yılında vefat yıl dönümünde Sultan Abdülhamid Han'ı anlamaya ve anlatmaya geldik. Biz sabah Ayasofya'da başlayan programlarla günümüzün içerisinde de yapacağımız birçok etkinlikler var inşallah. Tabii ki biz Sultan Abdülhamid Han'ı aslında anlayamadık. Daha yeni yeni anlamaya başlıyoruz.
Şurayı bir açalım, şurayı bir açalım. Ben ismim Nurettin Memoğlu. Abdülhamit'in ölüm yıl dönümü, cennet mekan. Buradaki tüm görevli arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Çok güzel bir görev yaptılar.
Sen orada ama bak senden ricam oradan birisini birini gönder oraya, oraya oradan gel.
107. yılında vefat yıl dönümünde Sultan Abdülhamid Han'ı anlamaya ve anlatmaya geldik. Biz sabah Ayasofya'da başlayan programlarla günümüzün içerisinde de yapacağımız birçok etkinlikler var inşallah. Tabii ki biz Sultan Abdülhamid Han'ı aslında anlayamadık. Daha yeni yeni anlamaya başlıyoruz. Hedefimiz tabii ki anlatmak. Bugün mazlum coğrafyalara gittiğimizde Suriye olsun, Filistin olsun, Gazze olsun, birçok dünyada baktığımızda Sultan Abdülhamid Han konuşuluyor. Neden? Çünkü bugün Osmanlı'nın yapılmış olan bu izleri daha yeni yeni kendimize gelerek anlamaya çalışıyoruz. Bugün Filistin, Gazze, işte efendim diyorlar ki işte Amerika biz Gazze'yi alacağız. Bir dakika arkadaş, siz neyi alıyorsunuz? Bugün Gazze dediğinizde Sultan Abdülhamid Han'ın şahsi tapulu malıdır. Çiftlikatı şahanedir. Yani sizin gücünüz yetmez. Evet, bir senedir bu kadar bombalıyorsunuz ama elhamdülillah yani oradaki kardeşlerimiz halen ayakta. Biz Filistin'in, Gazze'nin ve dünyada ne kadar mazlum coğrafyada kardeşlerimiz varsa biz onların yanındayız ve yanında olmaya da devam edeceğiz inşallah.
Ben ismim Nurettin Memoğlu. Abdülhamit'in ölüm yıl dönümü, cennet mekan. Buradaki tüm görevli arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Çok güzel bir görev yaptılar. Herkes sabah namazını Ayasofya Camii'de geldik, kıldık. Kıldıktan sonra türbesini geldik, ziyaret ettik ve buradaki tüm arkadaşlarımı hepsini canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve siz değerli basını da tebrik ediyorum. Bunları gelecek olan ecdatlarımıza tabii ki bunları görmesi lazım, duyması lazım.